Adalet. Erkek adalet değil, gerçek adalet. Erkek adalet değil, gerçek adalet.
Kadın cinayetleri politiktir.
Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir.
Koruma, aklama, katilleri yargıla.
Koruma, aklama, katilleri yargıla. Koruma, aklama, katilleri yargıla.
Batsın, batsın, kutsal aileniz batsın.
Batsın, batsın, kutsal aileniz batsın. Batsın, batsın, kutsal aileniz batsın.
Jin, Jiyan, Azadi.
Jin, Jiyan, Azadi. Jin, Jiyan, Azadi.
Kadın, yaşam, özgürlük.
Kadın, yaşam, özgürlük. Kadın, yaşam, özgürlük.
Kadınlar birlikte, birlikte güçlü.
Kadınlar birlikte, birlikte güçlü. Kadınlar birlikte, birlikte güçlü.
Korkmuyoruz, susmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Korkmuyoruz, susmuyoruz, itaat etmiyoruz. Korkmuyoruz, susmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Sevgili kadınlar, değerli basın emekçileri, bugün KESK Ankara Şubeler Kadın Platformu olarak burada kadın cinayetlerine, çocuk istismarlarına, kaybedilip bulunamayan çocukların sesine ses olmak için, İstanbul Sözleşmesi yaşatır demek için bir araya geldik. Bu ülkede 14 gündür bir yurttan çıkıp kaybolan Rojbin Kabaiş bulunamıyor. Ülkenin her tarafında mobeselerle her şeyimiz neredeyse yatak odalarımıza kadar izlenirken kaybolan bir genç kadın bulunamıyor. 14 gündür Android işletim sistemine sahip telefonunun şifresi çözülemiyor. Narin Güran 19 gün sonra bir tweetle haber verildi. İçişleri Bakanı bir tweetle Narin Güran'ın ölümünü haber verdi. Derin devletle bağlantıları ayyuka çıkmışken aile bir sürü kirli ilişkinin içerisinde ifşa olmuşken dosya bir anda kapatıldı, gündemden düştü. İstanbul'da yarım saat arayla iki kadın vahşice öldürüldü. Neredeyse her gün ama her gün bir kadın cinayetine, bir çocuk cinayetine gözümüzü açıyoruz. Mevcut yasalar işletilse dahi, uygulansa dahi belki bir miktar azalacak. Ona rağmen mevcut yasaları işletmeyi bir tarafa bırakın, uluslararası imzalanan sözleşmelerden bile geri çekilmeye başladı iktidar. Biz buna artık yeter diyoruz. Kadın cinayetleri politiktir.
Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir.
Şimdi biz KESK Ankara Şubeleri Kadın Platformu olarak dönem yürütmesinden İlkay arkadaşımız basın metnimizi okuyacak.
İlkay, ortaya gelir misin? Ortaya gelin, ortaya. Yani karanlık düşüyor arkadaş.
Merhaba arkadaşlar. Günlerdir ülkenin her şehrinde, sokaklarda, kampüslerde, alanlarda, iş yerlerimizde oldukça meşru tek talebimizi dile getiriyoruz. Yaşam hakkımız korunsun. Evlerimizde, iş yerlerimizde, sokaklarda güvende yaşayabilelim. Yani yaşayalım. Bu ülkede kadınlar ve kız çocuklar sadece kadın oldukları için öldürülmesin. Şiddetten azade yaşayabilsin istiyoruz. Siyasal iktidar toplumsal cinsiyete dayalı bir anlayışla hepimizi şiddetten koruma ve yaşam hakkını sağlama yükümlülüğünü yerine getirsin diyoruz.
Koruma, aklama, katilleri yargıla.
Koruma, aklama, katilleri yargıla. Koruma, aklama, katilleri yargıla.
Hükümetten ilk imzacısı olmakla övündüğü ancak sonra tam çark ederek bizlerin sözüne toplumun hemen her kesiminden yükselen İstanbul Sözleşmesi yaşatır şiarına kulak tıkayarak içinde bulunmayı sürdürdüğü kadın düşmanlığına son vermesini, toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamaya yönelik düzenlemeler yaparak hayata geçirmesini istiyoruz. Kadın ve çocuk düşmanı ceza hukukunun değişmesi gerektiğini vurguluyoruz. Erkek adalet değil, gerçek adalet sağlanana kadar hiçbirimiz güvende değiliz.
Erkek adalet değil, gerçek adalet.
Erkek adalet değil, gerçek adalet. Erkek adalet değil, gerçek adalet.
Sokaklarda tek bir talepte birleşen Jin, Jiyan, Azadi, kadın, yaşam, özgürlük diyen kadınları açıktan hedef göstererek susturma gayretinin de eşlik ettiği, kadınların hayatını hiçe sayan uygulamalar ve söylemlerin erkeklerin şiddetini daha da derinleştirdiğini, meşrulaştırdığını, olgunlaştırdığını söylüyoruz ve yineliyoruz. Kadın cinayetleri politiktir.
Jin, Jiyan, Azadi.
Jin, Jiyan, Azadi. Jin, Jiyan, Azadi.
Kadın, yaşam, özgürlük.
Kadın, yaşam, özgürlük. Kadın, yaşam, özgürlük.
AKP, MHP iktidarı millilik ve yerellilik çerçevesinde dini referanslarla tanımladığı Türkiye yüzyılında kadınlığa kendine benzemeyen ve hizmet etmeyen, dışında yerli ve milli olmayan, dışında kimseye yaşam hakkı tanımıyor. Kadın demeyi dahi korkan iktidar fıtrat tartışmalarını ileri taşıyarak kadının yerine kutsal aileyi ikame ediyor. Bu makbullüğün çerçevesi de anneliği reddetmeme, doğurmak için sezaryanı yöntem seçmeme, iş hayatına katılsa da bakım emeği ve ev içi yeniden üretim emeğini üstlenmeye rıza göstermek zorunda olduğunu, ilamı olan asli görevlerini de aksatmamayla tanımlanıyor.
Batsın, batsın, kutsal aileniz batsın.
Batsın, batsın, Kutsal aileniz batsın, batsın, batsın. Kutsal aileniz batsın.
Diyoruz ki işte tüm bunlar, yani kadınlara aile dışında bir yer tanımlanmaması ve beraberinde gelen kadını, çocuğu değil aileyi koruma anlayışı, peşi sıra gelen boşanmanın zorlaştırılmasına yönelik
Yanaşsana. Yanıma yanaşsana işte. Işık geliyor.
düzenlemeler, nafaka hakkı tartışmaları, yine bunlardan bağımsız olmayan cezasızlık politikaları toplumsal cinsiyet eşitliğini derinleştiriyor. Bu haliyle hali hazırdaki politikaların her biri, tüm kurumsal yapılar kadının varlığına tehdit. Adalete erişemiyoruz. Şiddete uğradığımızda yaptığımız başvurular dikkate alınmıyor. Erkekler patriarkanın kendilerini tanıdığı bu ayrıcalıkla kadınlara ve çocuklara psikolojik, ekonomik, fiziksel ve cinsel şiddet uygulamayı hak görüyor.
Koruma, aklama, katilleri yargıla.
Koruma, aklama, katilleri yargıla. Koruma, aklama, katilleri yargıla.
Kadınlar yanlış erkeği seçtiği için öldürülmüyor. Kadınlar yanlış zamanda yanlış yerde oldukları için öldürülmüyor. Eşitlik istedikleri için, boşanmak istedikleri için öldürülüyor. Bazen de sadece eril şiddete muktedir olduğunu test etmek için erkeklik provası yapanlarca öldürülüyor. Erkek şiddet bu kadar açıkken ve kadın cinayetleri ve çocuk istismarı vakaları bu kadar yaygınken asıl sorular sorulmasını, asıl soru gözlerden uzak tutulsun, asıl sorumlulardan hesap sorulmasın diye ilgi başka yerlere çekilmeye çalışan AKP, MHP iktidarıysa eril şiddete son verme iradesi göstermiyor. İşte tüm bu nedenlerle kadın cinayetleri politiktir.
Bağır, bağır, herkes duysun, erkek şiddeti son bulsun.
Bağır, bağır, herkes duysun, erkek şiddeti son bulsun. Bağır, bağır, herkes duysun, erkek şiddeti son bulsun.
Bu yüzden toplumsal cinsiyet eşitliğinin yaşamsal olduğunun altını çiziyoruz.
Okullar başta olmak üzere tüm toplumsal yaşamın örgütlenmesinde toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlama amacı esas alınmalıdır. Diyoruz ki 6284 sayılı kanun kadın mücadelesinin bir kazanımıdır. Etkin uygulansın. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılması 6284'e yaptığınız her değişiklik kadınların, çocukların hayatına mal oluyor. Öldürülen kadınların hemen hepsi daha önce şikayette bulunmuş oluyor. 6284'ü uygulasaydınız, kadının beyanı esas alınsaydı bunca kadın ölmeyecekti. Bu nedenle İstanbul Sözleşmesi yaşatır şiarını yükseltiyoruz. Dedik ya, güvende değiliz. İş yerlerimizde de güvende değiliz. Sadece kadın olduğumuz için baskıya, mobbinge ve tacize maruz kalıyoruz. İş yerimizde güvende olmak için İLO'nun 190 sayılı sözleşmesine taraf olunsun diyoruz.
Koruma, aklama, yasaları uygula.
Koruma, aklama, yasaları uygula. Koruma, aklama, yasaları uygula.
Bugün 11 Ekim aslında her gün en az 3 kadının öldüğü, kadınların kazanımlarının birer birer elinden aldığı, çocukların kaybolduktan sonra ölü bulundu, tepkilerini dile getirmek üzere meydanları, kampüsleri, dolduran kadınlarınsa devletin şiddetine maruz kaldığı günlerden biri. Sadece bugün aynı zamanda Dünya Kız Çocukları Günü. Bugün buradan kız çocukların karşılaştığı toplumsal cinsiyet eşitsizliği, eğitim, sağlık ve sosyal haklara erişim sorunları ve kız çocuklarını güçlendirmeye yönelik tedbirler alarak yoksulluk, şiddet, dışlanma ve ayrımcılığın önüne geçilmesi gerektiğini daha çok vurgulayalım isterdik. Oysa siyasal iktidardan en temel hakkımızı teminat almasını istemek için bir aradayız. Hayatlarımızdan herhangi bir dönemini bir erkeğin şiddete maruz kalmadan yaşayabilmemizi sağlamakla yükümlü olan hükümete sorumluluğunu hatırlatmak için buradayız. Bir kez daha
İstanbul Sözleşmesi bizim, vazgeçmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi bizim, vazgeçmiyoruz.
İstanbul Sözleşmesi bizim, vazgeçmiyoruz.
Bir kez daha toplumsal cinsiyet eşitliğini temel alan bir müfredat istiyoruz. Ayrımcılığı önlemede ve toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamada önemi tartışılmaz. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmeyeceğimizi, bu konuda geri atmayacağımızı hatırlatıyoruz. Her kız çocuğunun hayallerine ulaşabilmesi, ayrımcılığa uğramadığı bir ülkede yaşayabilmesi için mücadele etmeyi sürdüreceğiz. AKP, MHP iktidarından kadınlara ve çocuklara karşı her türlü şiddet ve ayrımcılığı önlemeyi ulusal planına almasını, bu plan ve ilgili politikaları kadın ve çocuk hakları örgütlerine danışarak oluşturulmasını, her düzeyde toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamak için gerekli olan kaynakları sağlamasını istiyoruz.
Kadın cinayetleri politiktir.
Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir.
Önleyici, koruyucu ve caydırıcı mevzuatla kadına yönelik şiddetten değil, kadından yana bir ceza hukukuyla İstanbul Sözleşmesi ve 6284 sayılı kanunun tam olarak uygulanmasıyla İLO'nun 190 sayılı sözleşmesine taraf olunmasıyla toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanmasına politikalar hayata geçirerek kadına yönelik şiddetin önü alınabilir. Kadın cinayetleri, kadına yönelik şiddet önlenebilir. Kadın cinayetleri politiktir. İstanbul Sözleşmesi'nin kesin kararı geri çekilsin. Lanzarote Sözleşmesi uygulansın. 6284 etkin bir biçimde uygulansın. İLO'nun 190 sayılı sözleşmesi imzalansın.
Erkek vuruyor, devlet koruyor.
Erkek vuruyor, devlet koruyor. Erkek vuruyor, devlet koruyor.
Koruma, aklama, katilleri yargıla.
Koruma, aklama, katilleri yargıla. Koruma, aklama, katilleri yargıla.
Şimdi sözü ilkin KESK Kadın Sekreteryamızdan Döne arkadaşımıza veriyorum.